Borsamızın on bin dört yüze temas edeceğini, on bin dört yüzde hisselerin şenleneceğini, fakat on bin dört yüzden biraz daha basıp on bin iki yüzlere düşürüp önümüzdeki ay, ayın on sekizinde A B D Merkez Bankası'nın faiz indirimi sürecine geçmesiyle birlikte borsamızın o tarihten sonra şenleneceğini düşünüyorum. Borsa İstanbul'da yine sabrımızın sınandığı bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bank of America dediğimiz kurumun haberin bir gün öncesinden alış yapıp herhangi bir bizleri borsamızı etkileyecek haber akışı geldiği gün satış yaptığı klasik bir günün daha sonuna geldik kıymetli arkadaşlar. Bugün borsamızda sizlerle birlikte alanlara, satanlara, düşenlere, çıkanlara, teknik olarak grafiğimize, temel olarak veri akışlarına, her şey genel olarak bakacağız. Videoya başlamadan önce bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir tane yorum paylaşmayı unutmayınız. Gelin şimdi videomuza başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, öncelikli olarak Bank of America'nın satış yaptığından bahsetmiştim. Aracı kurum işlemlerine baktığımız zaman Bank of America eksi dokuz yüz milyonla ilk sırada satış hacminde lider konumda arkadaşlar. İkinci sırada eksi üç yüz elli milyonla Gedik Yatırım geliyor. Üçüncü sırada ise görüyorsunuz burada Yatırım Finansman geliyor. Eksi üç yüz milyonla arkadaşlar. Dördüncü sırada ise Yapı Kredi var. Dün Bank of America iki nokta üç milyarlık bir alış konumunda alıcılı bir şekilde, pozitif şekilde kapatmıştı. Bugün bizlerin faiz kararı açıklandı. Bu kararın ardından da anlaşıldı ki beğenilmedi bu karar. Bank of America'da kafasına göre sattı. Fakat iyi yönünden bakmamız gerekirse arkadaşlar burada çok ciddi şekilde yani bir buçuk iki milyarlık bir dün aldığını bugün satma durumu gerçekleşmedi. İyi yönden bakmak gerekiyor. Alanlara pozitif şekilde kapatanlara baktığımızda ise İş, H S B C, Q N B Finans gelmekte ilk üç sırada. Dağınık bir alış konumu vardı bugün fakat H S B C'nin iki gündür alış konumunda olması bizleri heyecanlandırıyor. Çünkü bu bir indikatör arkadaşlar. H S B C hangi dönemlerde alış konumuna geçtiyse ve uzun süre alış konumunu devam ettirdiyse borsamızda uzun soluklu bir rally her zaman gerçekleşiyor. Bu önceden de böyle oldu. iki bin on dokuzda da böyle oldu. iki bin yirmide de vesaire her zaman böyle oldu. Kıymetli arkadaşlar, burada sıcaklık haritasına bakmadan önce bir para giriş çıkış analizine bakmamız lazım. Çünkü hangi senetlerden, hangi endekslerden para girişi mi olmuş, para çıkışı mı olmuş, bu bizlere bir şey ifade edecek. Borsamız bugün eksi sıfır nokta yetmiş iki düşmesine rağmen tüm endekslerden, tüm senetlerden yalnızca on sekiz milyonluk bir para çıkışı olmuş arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Borsamızdaki bu düşüş tamamen manipülasyonlarla yapılan bir düşüş. Bu düşüş kademe oyunlarıyla yapılan bir düşüş ve borsamızda bu para çıkışıyla, yani ufacık bir, yani hepimizin bazılarının çoğu port bu portföy yakındır yani on sekiz milyon çok büyük bir para değil. Bu sebepten dolayı Bu düşüşler bir manipülasyona uğradığımızı gösteriyor. Bakın mesela BIST otuza baktığımız zaman dört yüz altmış milyonluk, dört yüz altmış yedi milyonluk bir para girişi var. Fakat BIST otuz negatif kapattı. Bunun da bir sebebi var aslında. Bunu da bir açıklayabiliriz. Biliyorsunuz ki Koza grubu fonlara devredildi. Bundan dolayı da Koza grubuna ciddi bir para girişi vardı ve hisseler tavan oldu. İşte bunun para girişinin sebebi Koza grubuna para girmesi. Fakat arkadaşlar genel olarak baktığımızda BIST elliye ve BIST yüze de para girişi olduğunu görmekteyiz. Yani borsamızdaki düşüşlerin kalıcı olmadığını bizlere göstermekte. Sıcaklık haritasına baktığımız zaman görmektesiniz ki Koza grubu bir, bir tanesi yüzde on, bir tanesi de yüzde beş yapmış. Kale Seramik'ten güzel tepki yükselişi gelmiş. Yatırımcısı gerçekten bezmişti. Ben de hatta Kale Seramik nereden dönebilir, Astor nereden dönebilir adlı iki önceki videoda güzel bir video yaptım. İçerisinde yatırımcısını bıktırmış hisselere baktım. Dilerseniz orayı da izleyebilirsiniz. Dördüncü sırada gübre fabrikaları ve Petkim geliyor. Petkim'in hareketleri oldukça volatil. Çünkü bir gün eksi beş, ertesi gün artı üç yapmaktan hiç gocunmayan bir hisse. Batı Çimento geliyor, Enerya geliyor. Bir bedelsiz haberi vardı. Dün de güzel şekilde yükselmişti. Sanırsam yüzde üç yüz yirmi oranında bir bedelsiz açıklamıştı. Bugün bankacılık sektörü arasında da bir ayrışma vardı. Örneğin burada Yapı Kredi pozitif kapatırken Akbank negatif kapatmıştı. Yanlış görmediysem arkadaşlar. İşçiye pozitif kapatmış mesela. Diğer sıralarda Ford Oto geliyor. Ford Oto'dan da ufak bir tepki yükselişi ve Türk Hava Yolları'ndan da ufak bir pozitiflik gelmiş arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda negatif bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ortalama yirmi tane hisse yükselirken BIST otuzda nötr ve pozitif kapatırken seksen tane hissenin düşüşüne şahit olduk. Düşenlerde ise Coca-Cola geliyor çünkü Coca-Cola cirosunda bir düşüş kaydetti. Bu ambargodan dolayı. Turkcell geliyor, Anadolu Efes geliyor. Europower dünkü yüzde yedilik yükselişini bugün eksi üç buçukla geri almaya çalıştı. Agrotek'ten bilindik hareketler. Kaysa geçtiğimiz günlerde tavan olmuştu. yüzde üçlük bir düzeltme problem yoktur diye düşünüyorum. Genel olarak baktığımızda dediğim gibi karmaşık ve negatif bir günün sonuna gelmiş olduk kıymetli arkadaşlar. Gelin şimdi biraz da borsamızın teknik grafiğiyle ilgilenmeye çalışalım. Borsamızda arkadaşlar genel perspektifte baktığımız zaman biliyorsunuz ki düşüş trendi henüz sona ermedi. Çünkü düşüş trendinin sona ermesi için bizlerin buradaki zirvelerine geçmemiz lazım. En azından on bir bin bölgesinin üstüne atmamız lazım ki borsamızda sert bir rally başladı diyebilelim. Borsamızda biraz daha böyle çizgilerle konuşmak gerekirse burada bakın kıymetli arkadaşlar bir düşüş trendi söz konusu. Biraz daha hatta bunu kalınlaştırmakta fayda var.
Gördüğünüz üzere birinci temas, ikinci temas ve üçüncü, dördüncü temasın ardından borsamız hafif hafif burnunu kaldırmaya başladı. Bugün biliyorsunuz ki faiz kararı da açıklanmıştı. Gelin biraz da temel veri akışlarına bakalım. Daha sonra eş zamanlı olarak tekniği de sizlere aktarmaya çalışacağım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün faiz kararını haftalık repo faiz oranını sabit bıraktı yüzde ellide. Bunun ardından gelen açıklamalar şahin açıklamalardı. Çok böyle güvercin açıklamalar ortamı, piyasaları şenlendirecek güzel veri akışlarına sebebiyet vermedi. Bundan dolayı da borsamız biraz geri çekildi. Üçüncü çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyonist etkisinin azaldığına işaret etmektedir. Bu iyi haber arkadaşlar. Mal enflasyonu düşerken hizmet enflasyonu, biliyorsunuz ki bizim kanayan yaramız hizmet enflasyonu. Mal enflasyonu güzel şekilde kontrol altına alınabilirken hizmet enflasyonu bir baskı sürecindeydi ve sürekli olarak arkadaşlar artış gösteriyordu ve bu bir düşüş eğilimine henüz girmedi diyorlar. Bundan dolayı da borsamız işte biraz bugün dalgalandı arkadaşlar. Kurul enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının öngörüleriyle uyumunun dezenflasyon süreci açısından göreli öneminin arttığını vurgulamıştır. Yani öngörülerimizle eş güdümlü olarak veriler de geliyor diyor. Yani güven veren aslında açıklamalardı. Fakat arkadaşlar burada çok böyle piyasaları güzel şekilde etkileyecek açıklamalar yoktu mesela. Önümüzdeki süreçlerde faiz indirimi sürecine gireceğiz gibi gibi durumlardan söz etmedi Sayın Mehmet Şimşek ve Fatih Karahan. Bundan dolayı da borsamızda bugün biraz yalpalanma vardı kıymetli arkadaşlar. Fakat ben önümüzdeki süreçlerde yükselmesini, hatta yarın da güzel bir şekilde pozitif olmasını bekliyorum. Önümüzdeki günlerle birlikte. Neden? Elbette ki bu kanalda her şeyin bir sebebi var. Akla, mantığa, matematiğe uymayan hiçbir şey sizlere aktarmıyorum. Kendi gördüğüm şeyleri sizlere aktarıyorum. Teknik grafikte güzel durumlar mevcut arkadaşlar. Yarın neden yükseliş yönlü hareketleri bekliyorum? Bunu açıklayacağım. Söylemek istediğim bir şey var. Biliyorsunuz ki katıl tarafında güzel içeriklere imza atmaya yeni yeni başladım ve katıl tarafından da kaydını yenileyenler var. Yeni üyelik yaptıranlar var. İsimlerini zikretmek istiyorum bir dakika içerisinde. Şaziye Aslan, Bilgin Angora, Ömer Şimşek, Kenan Çakmak, Zeynep Şimşek, Hakkı Güngör, Erdal Parmaksız, Özcan Yılmaz, Hilmi Sertel, Can Sıkıntısı, Emin İzgör, Mehmet Güleşoğlu, Ahmet Karakan, Ali Öztürk, Lief Reye, Sait Cesur diye diye gidiyor. İsmini okuyamadığım yetmiş seksen tane daha arkadaş var. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Arkadaşlar iki bin yirmi beş model portföyünü oluşturdum ve bununla ilgili katıl tarafına bugün bir tane video paylaşacağım. Burada riskli bir portföy oluşturdum. Bir tane daha portföy oluşturacağım. Orada da hafif riskli, hatta normal risk düzeyinde bir portföydü. Bu hisseleri de sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz sizler de katıl tarafına katılıp güzel içeriklerden faydalanabilirsiniz. Gelin şimdi teknik grafikle devam edelim. Kıymetli arkadaşlar, benim burada gördüğüm bir durum var. Bu durum nedir? Bakın arkadaşlar, borsamızda bu Trendin aşağı yönlü gitmesiyle birlikte burada yatayda hareketlerimizi sürdürüyorduk. Fakat son zamanlara baktığımız zaman bakın bu düşen trend, şöyle büyüteyim ben bunu, bir de siyah yapayım herkes görsün. Bu düşen trend dün arkadaşlar yukarı yönlü kırılmayı başardı. Bugün de onay düşüşünü yaptı. Kısa vadeli mum formasyonlarıyla ilgilenen arkadaşlar bilecektir ki, beni anlayacaklardır ki burada son mumlara baktığımız zaman ters çekiç mum formasyonu mevcut. Bu da ne demek oluyor? Böyle güzel bir düşüş trendinin yukarı yönlü kırılması, onay alınması ve en son mumlarda güzel bir dönüş mumu bırakması bizlere önümüzdeki günlerde borsamızın yükseleceğini işaret fişeği yakıyor arkadaşlar. Benim beklentim hala aynı, hala değişmedi. Borsamızın on bin dört yüze temas edeceğini, on bin dört yüzde hisselerin şenleneceğini, fakat on bin dört yüzden biraz daha basıp on bin iki yüzlere düşürüp önümüzdeki ay, ayın on sekizinde A B D Merkez Bankası'nın faiz indirimi sürecine geçmesiyle birlikte borsamızın o tarihten sonra şenleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Benim öngörüm bu şekilde. Sizlere anlatacaklarım, aktaracaklarım ve öğrendiklerim, paylaşacaklarım genel olarak bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir tane yorum paylaşmayı unutmayınız. Burak Aktaş hepinize, siz değerli Hepin, Burak Aktaş hepinize, siz değerli takipçilerine sevgilerini ve saygılarını sunar.